Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne yapıyoruz Ertuğrul?
İnsanlara Robux dağıtıyoruz.
Evet, bugün tanımadığımız insanlara Robux dağıtacağız. Gerçekten çılgın bir video olacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Ertuğrul?
Ben de düşünüyorum.
Bu bölümde muhtemelen pek çok çocuğu mutlu edeceğiz Ertuğrul. Daha önce hiç Robux olmayan insanlar bizim sayemizde Robux kazanabilecekler, değil mi?
Evet. Eğer arkadaşlar kanalımıza like olduysanız ve abone olduysanız hadi şimdi insanlara Robux dağıtalım bir sürü.
Aynen öyle. Bu arada ben bu oyuna daha önce hiç girmedim. Fakat burada insanlar galiba stand açıyor ve onlara Robux dağıtmalarımızı istiyorlar.
Ve, ve ben ödül kazandım.
Evet, sen bu oyuna gelsin ödül kazandın. Kocaman bir ayı var burada. Kendi standımızı da açabiliyormuşuz burada. Allah Allah. Şimdi biz ilk önce bak burada bir...
Noob adam var.
Evet.
<laughs>
Noob adama önce ben denemek için bir Robux göndereceğim. Evet. Sırayla arttıracağım sonra, tamam mı? Şu anda bir Robux gönderdim ona.
Noob adamın hiçbir Robux'u yok. Noob.
yirmi dokuz Robux toplamış çoktan. Evet, bir teşekkür edersen devamını da göndereceğim Noob adam. Noob adam bize cevap bile vermedi. İnsan bir teşekkür eder. Teşekkür etseydi biraz daha fazla gönderecektim ona. Bu standın başındaki kız iki yüz otuz iki Robux toplamış.
Oha.
Ona öncelikle bir Robux gönderelim. Bakalım bir şeyler diyecek mi bize?
Ve ben şimdi ne yapacağımı biliyorum.
Evet, gönderdik. Adam bin yüz beş Robux toplamış. Gerçekten çok çılgınca.
Evet. Ayı beni yeme ayı benim dükkanıma eli.
Ama bunlar Rusça konuşuyor. Ben bunların dediklerini anlamıyorum. Mümkünse İngilizce konuşan biri daha iyi olur. iki bin altı yüz elli sekiz Robux toplayan biri var burada.
Evet.
Bir dakika, hiç Robux toplayamamış biri var mı mesela? Evet, adamın yüz Robux toplama amacı varmış. Önce bir iki Robux göndereceğim ben buna, tamam mı?
Ben de buna bir üç Robux gönderirim.
Ertuğrul dur, sen yanlışlıkla bir şey tıklayıp tüm Robux'unu gönderebilirsin. Evet, bu da Rusmuş. Rusça teşekkür etti bize diye biliyorum.
E, ama ben Rusça konuşabiliyorum.
Bir dakika. beş Robux daha göndereceğim ben bu adama. Bakalım ne diyecek. Bir beş Robux daha gönderelim.
Ben Rusça konuşabiliyorum.
Nasıl konuşabiliyorsun sen Rusça'ya?
Konuşabiliyorum.
Evet, kesinlikle konuşabiliyor. beş Robux daha gönderdik bu arkadaşa. Zıplıyor zıplıyor, yerinde duramıyor.
Ya Berkay kardeş kere kere iş yapıyordu az önce.
Lütfen bana da bağış yapın diyor. bin yüz beş Robux toplamış. Şimdi ben bu adama beş Robux gönderiyorum şu anda.
Ama e, bir daha bir dahakinde Robux hiç Robux göndermeyelim bence.
Evet, sonra bu adama şey diye soralım mı?
<laughs> Ne?
Sana on Robux mu verelim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı verelim?
Tamamdır. Diyelim.
Bakalım ne diyecek bize. Öncelikle bir beş Robux gönderdim. Bir şey yazmasını bekliyorum.
Ya yazmayı bilmiyor.
Biliyor biliyor, az önce lütfen bana Robux gönder yazdı bana.
Ya ama em, yazmayı unuttu şimdi neye tıklayacağım.
Evet, sevinçten havalar uçlayacağım da adam bayağı bir toplamış. Bir dakika, bu stand o adamın değilmiş ki. Ya abicim, sen başkasının standında niye bekliyorsun? Yanlış standa bağış yaptırdın bana.
Bu trambolinde zıpladım. Çok havaya uçuruyor. <laughs> Oha ben oraya gittim.
Bak burada beş Robux toplamış biri var, böyle standın önünde dans ediyor. Bu da Rus galiba. Hemen bir kurabiye alalım ondan bakalım.
Yam yam yap ya sen. <laughs>
Ama bu oyunda çok fazla Ruslar var. O zaman ben Türklerin olduğu bir server bulayım. Bari Türklere dağıtalım değil mi Ertuğrul?
Gel bana bak bana, ben neredeyim nasıl bana bak.
Ben farklı bir yere ışınlandım bu arada, bir şeye tıkladım. Nereye gidiyorum şu anda? Evet, burada bir adam lütfen bana Robux bağışlayın. Hiç Robux'um yok lütfen diyor. Önce tabii ki düşükten başlayıp bir üç Robux gönderiyoruz. Lütfen bağışla dedi. Birazdan ona sana beş Robux mu göndereyim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim diye soracağım. Evet, ilkini gönderdik. Teşekkür etti. Şimdi sorumuzu sorma zamanı.
Ben de ona Robux hediye edeceğim.
Teşekkür ederim efendim dedi.
Ya biz Cumhurbaşkanı mıyız, bize teşekkür ediyor.
Ne alaka?
Ediyor.
Teşekkür sadece Cumhurbaşkanı'na mı ediliyor?
Evet.
Evet, şu anda bu adam geliyor. Ertuğrul sen de benim yanıma ışınlan. Ben bir yerden geldim. Buraya gel sen de Ertuğrul. Şimdi Ertuğrul adama soruyorum ben. Yazdık. Dedim ki arkadaşlar, sana beş Robux mu vereyim yoksa bunu ikiye katlayıp başkasına mı vereyim diye soruyorum. Bakalım cevabı ne olacak? Evet, merakla bekliyorum. beş Robux'u bana mı ver diyecek, ikiye katlayıp başkasına ver mi diyecek? Başkasına ver dedi.
Oğlum bana ver o zaman yıkın.
Adam başkasına ver dedi. Başkasına ver dedi. Şimdi buna soracağım. Sana on Robux mu vereyim, ikiye katlayıp başkasına mı vereyim?
Ya arkadaşlık atıyor bir de. <laughs>
Evet, şimdi bu kıza soruyoruz. Kıza yazdım. Sana on Robux mu vereyim, ikiye katlayıp başkasına mı vereyim diye, bakalım cevabı ne olacak? on yazdı.
Ne alaka?
Ne alaka? Başkasına ver veyahut da bana ver demesi lazım.
Sana bir şey değil mi? Üzüldü diyor adam. Onun için istemiyorum.
Kızın kafası karıştı. Şu anda bak cevap vermiyor kız.
Ya ben birisine bir Robux hediye edeceğim.
Tamam, sen de gel buraya. Neredesin Ertuğrul? Burada çok fazla kalabalık yok. Gel en iyisi bir server değiştirelim Ertuğrul. Bu deneyimizi orada yapalım.
Evet.
Şu anda yeni bir server'a girdik arkadaşlar. Burası daha kalabalık.
Evet.
Şimdi böyle hiç Robux toplayamamış biri var mı? Aha! beş Robux toplamış.
<laughs> Yok.
Buna da Akif mi? Öncelikle bir dakika, A K F yazıyor.
El.
Ben buna bir bir Robux gönderiyorum. İstiyorsan sen de gönderebilirsin Ertuğrul.
Yok, onun adı A- M Akif'e.
Akif'e mi?
Evet.
Evet, ilk önce bir Robux gönderdik. Eğer bir şeyler yazarsa göndermeye devam edeceğiz. Gel sen de Ertuğrul, neredesin? Ertuğrul da geldi. Hadi Ertuğrul, kime bağış yapalım sen seç.
Bilmem diyor.
Gel gel, şöyle bir yürüyüp bağış yapacak birilerini seçelim bence. Aha, bu adam on beş Robux istiyor. Şimdi ben bu adama soracağım. Sana beş Robux mu vereyim, ikiye katlayıp başkasına mı vereyim diye.
Ana bana da verin diyor.
Ona da sorarız.
Al sana Robux hediye ediyorum birazdan.
Adama soruyorum. Evet, sence cevabı ne olacak? Bana ver mi diyecek, ikiye katlayıp başkasına ver mi diyecek?
Ya Allah diyor ki.
Allah demiyor, Arapça yazıyor sadece. Evet, cevabını merakla bekliyoruz. Arapça yazıyorsun, ben Arapça bilmiyorum. Sen ne yazıyorsun Ertuğrul ya? Adam sadece bana on beş Robux bağışla lütfen diyor.
Yani ben ona öyle mi?
O zaman bir de bu çocuğa soralım.
Ya o zaman ben buna iki Robux hediye edeceğim.
Etmek istiyorsan edebilirsin Ertuğrul. Buna sorduk, bakalım cevap verecek mi bize?
Asker kostümünü hediye edeceğim adama.
Bu adam ama bilgisayarın başında değil. Ya bize böyle konuşabilen birileri lazım.
Ödül kazandım yine. İki, iki ödülüm var.
Çok iyi. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi eğer bu videoya güzel sayıda like gelirse bunun bir sonraki bölümünde sizlerle beraber çekelim bu videoyu. Robux'ları da sizlere dağıtmış oluruz. Ertuğrul'da da bende de şu anda bol bol Robux var.
Ama
Bunları sizlere dağıtabilirim. Gel gel buraya ışınlanalım mı Ertuğrul?
tamam. Neredesin? Ben seni göremiyorum.
Bak buradayım buradayım. Bebek gibi bir şey var, gördün mü?
Gördüm.
Işınlanıp gidelim bakalım. Evet, burada da birazcık kalabalık var. Aha! Bugün benim doğum günüm, lütfen bana para bağışlayın diyor.
Aa!
Hemen soruyoruz o zaman.
Ya kızın doğum günü değil ki bugün.
Yalan söylüyor olabilir.
Evet yalan söylüyor. Bugün senin doğum günün değil mi?
Evet, bu arada bu videoyu çekerken dokuz Mayıs günü çekiyorum bu videoyu ve bugün benim doğum günüm.
Ben bir tane
Arkadaşlar bakın, şunlar bilgisayarların başında dursalar Robux dağıtacağım bunlara. Fakat durmadıkları için dağıtamıyorum. Adam altmış dokuz bin iki yüz elli dört Robux toplamış.
var demiş topu da koymuş.
Buna da aynı soruyu soracağım ben. Belki cevap verir. Adam cevap vermek yerine oyundan çıkmayı tercih etti.
Evet.
Aha, bir dakika. Bu adama soracağım. Sana yirmi beş Robux mu vereyim yoksa ikiye katlayıp başkasına mı vereyim? Bence bu cevap verecek. Standının başına geçen bir ördek var burada.
Ben nasıl standının başındayım?
Bir anda kalabalık oldu. Herkes buraya geldi. Ne oluyor?
Niye geldiler biliyor musun?
Diyor ki benim sıfır Robux'um var diyor.
Ya oğlum ya sıfır Robux olan bir Robux mu olur? Değil mi? Hiç Robux yok kardeş.
Yani ikiye mi katlayayım, buna mı vereyim?
Ya adam bir de konuşuyor değil mi? Ya sıfır Robux olan bir tane Robux olmaz kardeşim. Şişko da geliyor.
Tamam, adam hiç Robux'um yok lütfen bana ver dedi. O yüzden ben bu adama yirmi beş Robux'unu şu anda gönderiyorum ve gönderdim. Hadi bakalım. Bu arada hiç Robux'um yok diyor. Robux'lu kıyafetleri çekmiş üstüne.
Evet ya bu yalancı değil mi?
Aynen, ama olsun, sevinsin birazcık ya. Bak bak herkes geldi şu anda. Şimdi bu kimin standı? Bu stand kiminse hemen gelsin buraya. Bir beş Robux gönderelim. Bak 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 herkes stand açmaya başladı. Herkes Robux gönderiyoruz şu anda.
Aa ben ben doğum günü dedim diye adamlar da sevindiler.
Evet, şimdi bu adama soracağım ben. Dur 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 dur.
Ağlayacağım adamın dibisinde.
Bu adama soruyorum. Sana on Robux mu göndereyim, ikiye katlayıp başkasına mı vereyim? Ve bu Türk galiba, adı Burak.
Evet. Değil mi? Evet. Bence bırak hadi.
Tamam, on Robux bana ver dedi. Tamam, on Robux'unu gönderelim. İnsanlık ölmüş ölmüş. İkiye katlayıp başkasına ver desenize. on Robux da buraya gönderdik. Dağıtmaya devam ediyoruz. Bu kimin standı?
Benim standım.
Aha, Lazura. Ona da aynı soruyu soralım. Diyeceğim ki sana beş Robux mu göndereyim, ikiye katlayıp başkasına mı vereyim?
Ya şişko var oyunda.
Evet, kızın cevabını on iki diyor. Ya tamam al be al, on iki Robux'la sana gönderelim de arkadaşlar insanlık gerçekten öldü mü ya? Peki aynı soruyu ben sizlere sorsaydım arkadaşlar. Kendinize mi isterdiniz? İkiye katlayıp başkasına ver mi derdiniz? on iki Robux'la bu kıza gönderdik. Evet, herkes sırayla stand açıyor. B J K bu Türk. Bir dakika.
Evet ya ama oyunda
Mesela selam yazalım.
Selamün aleyküm yazsaydık bari. Allah aşkına bana Robux verin diyor. Allah aşkına.
Öyle mi diyor?
Evet.
Aa, Türk diyor. Bizi tanımıyor.
Evet ama
Evet. Hemen YouTube Roblox T V yazalım. Belki bakınca görür.
ya kardeş bana Allah aşkına bir Robux verin mi?
Tamam, B J K de buradaymış. Bir on Robux da ona gönderelim o zaman. Herkes Türk burada. Aha, kızın sıfır Robux'u var. Bir on Robux da buna gönderelim o zaman. <laughs> Bütün Robux'ları saçıyoruz. Hop, buna da gönderdik. Sen ne yapıyorsun Ertuğrul?
Ben de buradayım.
Ertuğrul da stand açmış.
Evet.
Bir dakika, seçsene bir, seç şuraları.
<laughs>
Bir on Robux da bu arkadaşa gönderelim o zaman. Herkese on on gönderiyorum. Birazcık bir şeyler yazsalar bana daha fazla göndereceğim de yazmıyorlar. Ertuğrul senin standın bu. Yanlış standta duruyorsun.
Hangisi?
Burası burası seninki.
Bana para ver.
Evet, biz Robux dağıtıyoruz diye herkes bizim peşimize takıldı. Burada bir değişik arkadaş daha varmış. Bu çok Robux toplamış. İş olsun diye bir iki Robux da buraya gönderelim.
Ne? <laughs>
<laughs> Ertuğrul, bağış yapmamı istediğin biri var mı? Kime bağış yapalım sence?
Bana.
Aa, adam on beş Robux toplamak istiyor ve son beş Robux'u kalmış.
<laughs> Ya ağlıyor ki.
Onu da biz gönderelim.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Ne söyleyeceksin? Söyleyebilirsin.
Ben ne yedim bir gün biliyor musunuz? Ben bir gün acılı salata yedim.
Evet. Robux için dans ederim diyor. Tamam. Ona da Robux için dans et yazdım. Bakalım güzel bir dans edebilirse <laughs> ona da birazcık Robux bağışlarım.
Ya bu dans etmiyor. Robux vermiyoruz ona. Dans etmiyor bu.
Evet, dans. Aha, ediyor. Ediyor mu? Gerçekten Robux kazanmak isteyen yok mu? Tek yapmanız gereken dans etmek.
Yok. Ev adamı mı sordum?
Herkese sordum. Aa, şibili dop dansı yaptırıyor bu. Şibili dop dansı yapıyorlar.
Ya ama ya
<laughs> Şibili dop adam dansı yaptırıyor bize. Çok beğendim. bir dört Robux gönderiyorum. Sen beğendin mi Ertuğrul?
beğenmedim.
Beğenmedin mi? Şibili dop adam dansı bu kadar oluyor en fazla.
Evet.
Evet, bir dört Robux dans ettirdiği için gönderdik.
Ya bana Robux verin. Azıcık Robux'um var.
Senin çok fazla Robux'un var.
Ya.
Diğer insanların standlarına biraz daha bakalım. Bu kız evet Roblox T V diyor ve bu da Rus mu?
Sanırım Rus.
Bir on Robux'la gönderelim. Ha, biz zaten buna göndermişiz. Tamam, bir beş Robux daha gö- Aa, gönderemiyoruz. İzin vermiyor. Niye? Bundan zaten bizde varmış.
Evet. Ben şimdi ne yapacağımı karar verdim. Ben birisine diyeceğim ki sen Başakşehir Belediyesi'ne yakın mısın yoksa sana Robux mu vereyim diyeceğim.
Evet. Şimdi bu kızın iki Robux'a ihtiyacı varmış. Tabii ki de karşılayabiliriz. Herkes de bayağı az Robux istiyor aslında. En fazla on beş Robux falan istiyorlar.
Ama
Bu arkadaşımızın amacına ulaşmasında yardımcı olalım. Şimdi bir başka server'a daha geçiş yapalım diyorum ben. Hadi bakalım. Bir başka server'a daha geçtik. Biraz da buradaki insanlara bakalım ne anlatıyorlar. Bu adam şu ana kadar sıfır Robux toplamış. Hemen ona soralım. Adama soracaktık. Adam standını terk etti. Kendisi kaybeder. Konuşabileceğim biri lazım. Robux kazanmak isteyen yok mu? Tek yapmanız gereken mesajıma cevap vermek.
Tamam, ben buraya kendim standımı açtım.
Aha, Peaky Blinders diye biri soruyor. Hemen ona sordum.
Selamün aleyküm kardeş.
on Robux sana mı vereyim, ikiye katlayıp başkasına mı vereyim? Cevabını merakla bekliyorum.
Adam diyor ki,
on. Evet, on bana ver dedi. Hemen ona on Robux gönderiyoruz şu anda. Tamam, on Robux'unu gönderdik. Hayırlı uğurlu olsun.
adam bana beş Robux gönderin diyor. Ben beş Robux göndereceğim ben bu adama.
Evet Ertuğrul, sen neredesin? Ertuğrul da kendine bağış yapacak bir stand buldu. Bu adam bu adam mı? Evet. Hemen şimdi buna da soralım.
Yani ben bu adamın kız elbisesi beş Robux hediye edeceğim.
Ertuğrul adama beş Robux gönderdi.
Ab
Şimdi ben de soruyorum bu adama. Sana on Robux mu göndereyim? ikiye katlayıp başkasına mı vereyim dedim. Bu arkadaşımızın da cevabını bekliyorum eğer bir şey yazacaksa.
burada alkışlayan bir adam var. Em, alkışlıyor diye ona azıcık iki Robux göndereceğim.
Ertuğrul Robux'ları dağıtmaya başladı. Bu cevap vermedi. Sen kime bağış yapıyorsun?
Böyle bir adama.
Alkış adama mı bağış yapıyorsun?
Evet. İki Robux'u da ona gönderdiğim.
Tamam, şimdi kime bağış yapalım?
Ben buna bağış yapacağım.
Kaç Robux? Hayır, bin Robux bağışlayamazsın <laughs> Ertuğrul.
Tamam.
Dur birazcık diğer haritaya geçelim. Diğer haritadaki insanlarla konuşması daha kolay. Nereden gidiyorduk oraya? Ha bak, burada bir çocuk var ya.
Kim bana Robux verdiyse ona teşekkür ediyorum gerçekten.
Kimse sana Robux vermedi.
Bak ama.
Hayır, kimse sana Robux vermedi. O Robux değil.
Ne?
Başka bir şey. O sol alttaki şeyi diyor. Hadi buraya gel sen de. Evet, bu adama da soralım. Klasik sorumuzu sorduk. Bakalım ikiye katla mı diyecek, bana ver mi diyecek. Evet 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 evet. Burada bir adam iki Robux istiyor sabahtan beri. Hadi gönderelim.
Sabahtan beri iki Robux istiyor değil mi?
Tamam, gönderdik. Benim sorduğum soruya niye cevap vermiyorlar? Benim bu videoyu var ya, kesin abonelerimle çekmem lazım. Bu videoya sizlerden bir iki bin like bekliyorum. Eğer iki bin like gelirse sizlere de Robux dağıtırım. Ne kadar çok like gelirse o kadar çok Robux dağıtacağım.
Ben de bu kıza üç Robux hediye edeceğim.
Burada kedi var. Kediye de soralım.
Ya tamam kızım, üç Robux'um var. Hemencik bitsin diye verdim onu üç Robux.
Kediye de sordum. beş sana mı vereyim, on başkasına mı vereyim? Yes dedi. Nasıl yes? Evet dedin.
Ya ama iki Robux çok az. Niye evet diyorsun kardeş? Değil mi?
Sinirlenme, sinirlenme. Kediye diyorum ki sana beş Robux mu vereyim, başkasına on Robux mu vereyim, bana evet diyor. Evet, ne anlayayım ben bundan?
Evet ya, biz evetten ne anlarız?
Hadi John'a da soralım. John, on Robux sana mı vereyim, yirmi Robux başkasına mı vereyim? John'un cevabını bekliyoruz hep beraber.
Ben de birisine beş.
Tamam dedi. Yani arkadaşlar bana ver veyahut da başkasına ver demeleri lazım. Evet diyorlar, tamam diyorlar. Ne anlayayım ben bundan?
Tamam, ben bu adama beş Robux göndereceğim.
Şimdi bu kıza soracağım. Sana yirmi Robux mu vereyim, İkiye katlayıp başkasına mı vereyim diye bu mavi şapkalı kıza sordum. Bakalım ne diyecek. Ya tamam dedi bu da. Tamam değil. Lütfen bana bağışla dedi. Ama buna yirmi Robux bağışlayamıyoruz. Bu kadar gözüküyor en fazla. O zaman en fazla olan şey beş Robux, onu ondan başlayalım. Tamam, buna da bağışladık. İnsanlar eğer benimle konuşsaydı daha fazla bağışlardım ama konuşmuyorlar. Bir şey soruyorum. Tamam diyorlar, evet diyorlar. Bana cevap versenize.
Biliyor musunuz? Bana birisi kalp attı.
Robux dağıtma maceramızı şu anlık sonlandırabiliriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.